Ok yedirtme, sevdiğini kurda kuşa yedirtme. Hadi gidelim, kalk gidelim, bizi
Başkan hoş geldin. Tamam mı bura? Tamam. Şimdi buraya gel, bayanlardan alalım.
Pardon, pardon. Bir de tekrar çek.
Açmakta olduğumuz tesisimiz 12 oda 25 yatak kapasiteli olup tek, çift, suite ve VIP odaları mevcuttur. Aynı zamanda kapalı ve açık teraslarımız olup kahvaltı hizmeti de vermekteyiz. Bölgemiz ve ülke turizmine hayırlı olmasını diliyorum ve konuşmalarını yapmak üzere Ahmet Sürücü'yü mikrofona davet ediyorum.
Bu gururlu ve mutlu günümüzde bizleri yalnız bırakmadığınız için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Kozan'ımızda konaklama eksiğini görerek böyle bir ihtiyaca karşılık vermek için böyle bir tesis kurmuş bulunmaktayız. Bu tesisi kurmamızda emeği geçen herkese ve bize destek olan herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Memleketime bu yatırımı yaptığımdan dolayı onurluyum. Buraya geldiğiniz için herkese teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Sayın Fatih Aydın'ı mikrofona davet ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Böyle bir tesisin açılışında olmaktan mutluluk duyduğumu lafımın başında, sözlerimin başında belirtmek istiyorum. Ahmet kardeşim genç ve Kozanlı ve Kozan'a böyle bir yatırımı yapma hevesiyle Kozan'daki bu eksikliği görerek üreten, gelişen ilçemizin, kalkınan ilçemizin bu eksikliğine bir neşter vurmuş oldu ve çok şık bir tesis. Ben de Ahmet Sürücü kardeşimi tebrik ediyorum. Tüm emeği geçenlere teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz bölgemiz turizm kenti, yıllardır eksikliği olan bir nokta. Bu noktada gerçekten tebriklerimi sunuyorum, saygılar sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Konuşmalarını yapmak üzere Ticaret Odası Başkanımız Sayın Mustafa Kandemir'i mikrofona davet ediyorum.
Çok değerli misafirler, özellikle Kozan Ticaret Odası Başkanı olarak en çok biz mutlu olduk. Bir şehrin kalkınmasında en önemli unsur özellikle sanayileşme ve turizmde otelcilik ve konaklamadır. Bundan dolayı her gün gelişen toplumlarda otelcilik de kendisini geliştirmesi lazım. Elbet daha önce Şık Palas Oteller'den Avşaroğlu Otellerine geçtik. Gerçekten onlar da o dönemde en iyisini yaptı. Şimdi Ahmet kardeşimin de bu dönem en iyisini yaptı. Daha iyiler olacak. Bunun için kendilerine böyle güzel tesisi kazandırdıkları için teşekkür ediyorum. İnşallah daha iyilerini yapacağında şüphem yok. Kendilerine konuştum, daha güzel hayalleri var. İnşallah daha da güzellerini yapacak. Bunun yanında öğretmen evimiz de yapılıyor. İnşallah belediye başkanımız da güzel bir otel yapacak. Bunlar yapıldıkça da ilçemiz kalkınacak, gelişecek. Tekrar hayırlı olsun diyorum. Teşekkür ediyorum.
Konuşmalarını yapmak üzere Kozan Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Atlı'yı mikrofona davet ediyorum.
Kıymetli misafirler, değerli dostlar, bu güzide tesisinin açılışına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kozan ve Kozanlı ile ilgili Kozan'ın dışında sohbet ederken Kozanlıları çalışkan insanlar olarak addediyorum. Hep öyle anlatıyorum. Narenciyenin en çoğunu üreten, keçi boynuzunun, balın, hurmanın en çoğunu üreten şehir olarak ifade ediyorum. Ama Kozan'a baktığında tarih var, turizm var diye ifade ediyoruz. Eğer bir yerde sanayi ilerliyor, tarım ilerliyor, turizm ilerliyor, ancak buna karşılık konaklama hizmetleri çok ilerleyemiyor ise şehrin bir tarafı dengesizleşiyor. Konaklama hizmeti bu anlamda bu eksiği kapatıp şehrimize vizyon katacak, değer katacak önemli bir yatırım. Belki adet olarak, oda adeti olarak hepiniz şimdi muhtelif şehirlerde, muhtelif otellerde kalıyorsunuz. Ama 12-12 oda sivil inisiyatifin Kozan'da yaptığı en güzel yatırımlardan, son dönemdeki en güzel yatırımlardan bir tanesi. Kozan'a vizyon olacak projelerden bir tanesi. Allah nasip ederse biraz önce Ticaret Odası Başkanımız da açıkladı. Kozan Öğretmen Evi'nin yatırımları son hızla devam ediyor. İhalesi bitti. Yatırıma başladılar. Kozan'da bir müteahhit arkadaşımız aldı. Bu ve buna benzer yatırımların devam etmesi Kozan'ın geliştiğinin, Kozan'ın umut vadeden gelişecek bir şehir olduğunun da aday olduğunun göstergesi. Bu nedenle vizyoner, cesur yatırımcı dostları Ahmet kardeşimizi tebrik ediyor. Hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Yapılması için hocalarımızı ve ardından kurdele kesimi için misafirlerimizi alabiliriz.
Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Burada helalından ve bol kazançlar nasip eyle. Bu müesseseyi kem gözlerden, kötülüklerden, fesattan ve zarara uğramaktan sen muhafaza eyle. Emin ve selamun alel mürselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Zannediyorum ki hazırım. Sözlerin en güzelliğine. Ya Allah ya Bismillah. Allah hayırlı uğurlu etsin. İki odalardan bir tanesindeyiz o.
VIP odalardan birindeyiz. Yukarıda da suite odalarımız var. Suite odamızı da gösterelim size. Bu VIP odamız. İçinde jacuzzi bulunan.
Ne hizmet var? Şimdi çift kişilik yatağım var.
Çift kişilik yatağım var, jacuzzi'miz var, minibarımız var. Gelenleri karşılaması için sınırsız çayımız, kahvemiz var. İnternet servisimiz zaten sınırsız. Onun haricinde
Başkanım tebrik ediyorum. Bu katran ağacı hiç şey yapmamış. Vernik sürmemiş ve çok güzel bir koku. Dikkat edersen katranın kokusu geliyor.
Ağaç kokusunu hissediyorsun.
Ağaç kokusu, katranın kokusu geliyor. Onları tebrik ediyorum.
Şey de çok güzel.
O benim.
Tebrik ederim. Hadi gel bakalım bir de buraya geçelim bakalım. Tebrik ederim. Jacuzzi vesaire on numara. Bir de lavabolarda böyleyse
Müthiş. Bir de iki kişilik.
Lavabolar da böyle başkanım.
bir tebrik ederim.
Ya Adana'ya çok misafir geliyor. Gelen özellikle sanayi
Kesinlikle. Gelen geri gidiyor.
Ya şimdi
şeyden çok
Buraya gelen geri gidiyor.
aynen Green Enerji mesela yurt dışı yatırımcısı konaklamaya başladılar.
Evet.
Yani yurt dışından misafiri geliyor.
Baysallar da başladı.
Adana'ya gitmek zorunda kalıyordu. Şimdi Kozan'da kalacak. Gibi.
Yok canım. Başkanım şu yukarıda bir suite oda gösterelim size.
Tamam hadi.
Geçiyoruz odamız.
Ömrüm otellerde geçti. Bu müfettiş yaptığım dönemde en kıymetlisi ferah olması. Böyle hava, nefes alabiliyor olmak. Hakikaten odalar nefes alabilir hale gelmiş. Özellikle odalar vesaire yattığında böyle çok güzel. Allah satı pazarı versin, ne diyeyim sana. Hayırlı kazançlar nasip etsin. Çok keyifli olmuş, çok güzel olmuş.
Sağ olun başkanım, Allah razı olsun.
Keyifli keyifli.
Sağ olun başkanım.
Bunda diyorum satışlar olur.
Sağ olun inşallah başkanım.
O işte organize
Yani emrim olur.
Allah hayır versin.
Olmama lüksü yok.
Ahmet abi hayırlı olsun. Allah'ım bol versin inşallah.
Anca bu şekilde yapabilirim başkanım. Aynen bu şekilde.
Yerlerde problem oluyor.
Bozmadan anca bu şekilde yapabilirim başkanım.
Yok sen rahatsız oluyorsun o zaman.